Evet, çocuklarımız son zamanlarda dediğim gibi pandemiden sonra bu e, fazlaca sosyal medyanın kullanımı, internet erişimi, YouTube Kids, e, Instagram, Facebook'taki gördükleri özellikle fenomen insanların da kendilerini farklı, işte e, erkekken erkek değilmiş gibi göstermesi, cinsiyetinin e, özgür olduğunu söylemesi ya da her cinsiyeti seçebilirim kavramıyla karşılaşmasıyla beraber çocuklarımızda bir e, farklı düşünmeler, cinsel kimlik kavram kargaşasıyla karşı karşıyayız. Şöyle e, aileyi e, New Age akımlarıyla beraber gerçekten dinin altına oymaya çalışan bir program var. Aileyi bozmaya çalışan kişiler de özellikle çocuklar üzerinden yürüyorlar. L G B T İ adlı o akım arkasından kötü niyetli kişiler var bunların arkasında. Bizim çocuklarımızın iki ve dört yaşında ilk cinsel kimliği oluşmaya başlar. Orada çocuk ben erkeğim, ben kızım diyebilir ve bunu anlamaya başlar. on üç on dört yaşında ikinci kez cinsel, cinsel kimlik oturur. Aileler bu konuda dikkatli olacaklar. Kiminle görüşüyor, nasıl davranıyor, ailenin söylemi nasıl, okuldaki akran zorbalığı nasıl ve görüştüğü kişiler ne şekilde? Yani çocuğa şunu da diyebilirler. Evet, on üç on dört yaşına gelmiş bir çocuk e, evde çok fazla baskı duyuyordur. Babası evde vardır ama çok fazla çalışıyordur. Erkek çocuktur. Babayla çok ilgisi yoktur. Yani baba erkek açlığı, baba açlığı hissediyordur çocuğumuz. E, okulda da bu sefer erkek akranlarının yanına çok fazla gidemiyordur. Kendini kötü hissediyordur. Burada ben acaba erkek miyim, ben acaba kız mıyım, kızlardan mı hoşlanıyorum diye çevresel faktör olarak bir e, yönelime gire-, girdiğini düşünebilir. O anda o tuşta gidip de eğer telefon elindeyse e, oradaki kanallara ve oradaki sitelere girerse kendini çok farklı bir alanda bulabilir. Biz bu konuda dikkatli olarak çalışmak durumundayız. Çocuklarımızın e, bu konulardaki kavram kargaşasının geçici olduğunu, on üç, on dört, on beş yaş arasındaki kafaların e, bir fazik konfüzyon dediğimiz, yani acaba bu muyum, bu muyum dediği, dediği ergenliğin gelir geçer halleri olduğunu biliyoruz. Bunu çocuklarımıza anlatacağız ve böyle yardım isteyen çocuklarımıza da bize geldiğinde bize destek oluyoruz. Ama ailelerle beraber çalışmamız gerekiyor. Çünkü toplumda bunu özellikle pompalayan, özellikle şu anda Avrupa'da çocuk doğduğunda çocuk cinsiyetsizdir, her cinsiyeti seçebilir diyen ailelerle karşılaşıyoruz. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Eşcinsellik geni diye bir gen yoktur. Araştırılma çok ciddi olarak yapılmıştır. Eşcinsellik geni bulunamamıştır. Çocuklarımızın erkekse erkek, kızsa kız olarak yetiştirilmesi gerekmektedir. Eğer ben bir çocuğum doğdu, bir kız çocuğumdur. Ben bunu erkek olarak beklediysem ve ben o kız çocuğu bebekliğinden itibaren erkek gibi yetiştirirsem çocuğum erkekliğe evrilebilecektir. Bunu da bileceğiz ve bu şekilde anne ve babalar, ebeveynler ve çevre daha dikkatli olacaklar. Çünkü son zamanlarda özellikle sosyal medyada görüldüğü üzere Pedofili, hebefili, ergenlerle ilgili olan o cinsel sapıklık ve onun üzerine her türlüsüyle karşı karşıyayız. Çocuklarımızı korunmayla hepimizin görevli olduğunu, hepimizin hepimizden sorumlu olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çalışmalar yapıyorum. Özellikle kitaplarımız, özellikle benim ve kendi arkadaşlarımın da bana gelen böyle bir çocuk olduğunda çocuğa artık şunu soruyorum. Cinsel kimlik olarak kendini nerede görüyorsun? on üç on dört yaşına yakaladığımda eğer kafası karışıksa ona doğruları anlattığımda zaten toparlıyor. Ama cinselliğe girmiş bir çocukla, bir evlatla karşılaştığımda on yedi on sekiz yirmiye doğru gidiyorsa orada biraz zorlukla karşılaşıyoruz. Yine de böyle olaylarda şunu bilin, e, tedavisi olan, tedavi için gelmek isteyip de benim kafa karışıklığım var, ne olur bana yardım edin diyen, e, çocuklarımıza biz burada her zaman için ben ve arkadaşlarım kapıyı açmış bulunuyoruz. Onlara destek oluyoruz. Olay budur.